Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Öğrendiklerinizi hiç unutmamak mümkün. Kalıcı öğrenmenin, kolay öğrenmenin bir yolu var. Nasıl mı? Şimdi sizlere herkesin kolaylıkla uygulayabileceği ve yüzde yüz sonuç alabileceğiniz çok önemli tekniklerden bahsedeceğim. Öğrencilerimizle konuşuyoruz. Öğrenciler bizlere şunları söylüyor. Hocam ben dersi dinliyorum, çok da iyi anlıyorum. Ama birkaç gün sonra hemen unutuyorum hocam, ben anladıklarımı, öğrendiklerimi çok kolay unutuyorum. Ya da yazılıya hazırlanıyorum. Hocam yazılıya girerken sanki beynimin içi bomboşmuş gibi hissediyorum. Hiçbir şey bilmiyor gibi hissediyorum kendimi. Bir yıl boyunca L G S'ye, Y K S'ye çalışıyorum. Sınav yaklaşınca sanki beynimin içi boş bir levhaymış gibi hissediyorum. Hocam al, çalışıyorum, çalışıyorum, hiçbir şey kafama girmiyor. Bununla ilgili beni bilgilendirir misiniz? Şimdi öğrendiklerimizi biz neden unutuyoruz? Neden öğrendiğimiz şeyler beynimizde kalmıyor? Bu normal mi? Önce bir ona bakalım. Sonra da öğrendiğimiz şeyleri kalıcı hale getirmenin yollarına bir bakalım. National Teaching Laboratory, yani önemli bir kurumun yapmış olduğu yıllar süren araştırma sonucunda ortalama bir öğrenci için hatırlama oranları şunlar bakın. Derste öğrendiğimizin yüzde beşini hatırlarız. Bu hemen hemen her öğrenci için geçerli. Kendi okuyarak çalıştığımız şeylerin yüzde onunu, gördüğümüz veya işittiğimiz şeylerin yüzde yirmisini hatırlarız. Uygulayarak yaptığımız şeylerin yüzde otuzunu, bakın aşağı doğru gidiyor. En çok hatırladığımız şey diğerlerine öğretilerek öğrendiğimiz şeyler. Mesela kendimiz diyelim ki matematikten, Türkçeden bir konuya, sosyalden bir konuya çalıştık. Sınıfımızda da bizden daha az bilen, daha aşağıda, seviye olarak daha aşağıda bir öğrenciye çalıştığımız şeylere bir de ona anlatırsak öğrendiklerimizin yüzde doksanını hatırlıyoruz, unutmuyoruz. Yani birini anlatmak öğrenmenin en önemli, en ciddi yolu gördüğünüz gibi. Peki hocam niye biz örneğin derste öğrendiğimiz şeyin yüzde beşini hatırlıyoruz da geri kalan yüzde doksan beşi beynimizden uçup gidiyor? Öncelikle beynin bilgiyi nasıl depoladığına bir bakmamız lazım. Bizde üç tür bellek var. Birincisi duyusal bellek, ikincisi kısa süreli, üçüncüsü uzun süreli bellek. Biz duyduğumuz şeylerin yüzde doksan beşini unuturuz. Hemen aklımızdan çıkıverir. İşte derste öğrendiğimiz şeyler de bunlardan mesela. Sadece duyduğumuz şeylerin dikkat ettiklerimizi kısa süreli belleğe alırız. Kısa süreli belleğe aldığımız şey işte tamam hocam ben anladım bu konuyu, öğrendim dediğimiz şeyler. Ama kısa süreli bellektekilerde bir süre sonra eğer uzun süreli belleğe atamazsak hemen hafızamızdan çıkar gider. Yani bilginin kısa süreli bellekte tutulma süresi de çok kısadır aslında. Bizim bu bilgiyi ne yapıp edip uzun süreli belleğe aktarmamız lazım. Dikkat edin, ilk duyduğumuz çevreden ilk öğrendiğimiz şeyin hepsini uzun süreli belleğe atamayız. Birazını atarız. Zaten hepsini atmamızı beklemek de saçmalık olur. O zaman insan beyni dolar. Önemli olan dikkat ettiklerimizi kısa süreli belleğe atacağız ve burada da çok önemli olan konuları uzun süreli belleğe atacağız. İşte biz bir bilgiyi uzun süreli belleğe atarsak Test çözerken, deneme çözerken, sınav esnasında o bilgiyi rahatlıkla geri çağırırız, kısa süreli belleğe getiririz ve onu hemen uygulamaya dökeriz. Gördüğünüz gibi aslında öğrenme işi çok meşakkatli bir iş. Delikli bir kovayla su taşımak gibi. Aynen delikli kovanın, örneğin bunun içindeki suyu bilgiye benzetin, kovayı da beyninize benzetin. Almış olduğumuz, götürmüş olduğumuz bilgilerin birçoğu deliklerden dışarıya kaçıp gidiyor. Peki bizim kalıcı öğrenmemi, öğrenmeyi sağlamamız için ne yapmamız lazım? Bu delikleri tıkamamız lazım. Bunun hepsini tıkayamayabiliriz. Buradan yine sular kaçmaya devam edecek. Ancak ne kadar çok tıkarsak işte o kadar kalıcı ve uzun süreli öğrenmeyi gerçekleştirmiş oluruz. Hadi şimdi bir bakalım hocam, nedir bu kalıcı öğrenmenin, kolay öğrenmenin, öğrendiklerimizi unutmamanın yollarını hemen sizlere şimdi aktarıyorum. İlk olarak, ilk olarak öğrendiğimiz şeyleri tekrar etmemiz gerekir. Tekrar etmenin de bir kuralı var aslında. Piotr Wozniak bir bilim adamı, uğraşmış, yememiş, içmemiş bir insan hangi aralıklarla ne kadar tekrar yaparsa bilgiyi uzun süreli bellekte daha fazla saklayabilir. Dikkat edin, şimdi bir konuyu öğrendiniz. Okulda ya da sınıfta öğrendiniz diyelim ki, ya da evde kendiniz çalışarak öğrendiniz. Ne yapacağız? Bir gün sonra öğrendiklerimizi on beş dakika tekrar edeceğiz. Sonra bir hafta sonra aynı tekrarı on dakika kısa bir şekilde yapacağız. Aradan iki üç hafta geçtikten sonra bunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tam bir tarih yok. iki hafta olur, üç hafta olur, on altı gün, on sekiz gün olur vesaire. beş dakika daha tekrar edeceğiz. Sonra altı sekiz hafta sonra on dakika daha tekrar ettiğimizde işte biz bu bilgiyi uzun süreli belleğe atarız. L G S'ye çalışıyorsak, üniversite sınavlarına hazırlanıyorsak ne yapacağız? Bu tekrar döngüsünü konular üzerinde ünite bazlı yaparak bunları uzun süreli belleğe atacağız. Artık bunları unutma şansımız sınav boyunca iyice zayıflayacak, düşecek. Hele bir de zaten test çözdüğümüzü, deneme çözdüğümüzü, branş denemesi çözdüğümüzü düşünürsek bu bilgiler akılda daha uzun süreli kalacaktır. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Gelelim bir diğer önemli konuya. Hepimiz ders çalışıyoruz değil mi? Ama plansız çalışıyoruz. Pomodoro tekniğini uygulayabilirsiniz mesela. İlla uygulamanız şart değil de burada size bir şeyler göstereceğim. Şimdi birincisi, çalışırken arada molalar veriyoruz. Bu molaları düşük bir mola vermemiz lazım. Mesela bir saat kesintisiz ders çalışmak yerine yirmi beş dakika ders beş dakika mola, yirmi beş dakika ders beş dakika mola gibi yapabiliriz. Bizim bir de en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi şu. Ders çalışıyoruz. E arada ne yapıyorsun diyorum. Hocam telefondan WhatsApp'a giriyorum, Twitter'a giriyorum, Facebook'a giriyorum, Instagram'a giriyorum. on dakika arada hepsine giriyor musun? Evet hocam, hepsi, bütün sosyal medyayı baştan aşağı karıştırıp sonra tekrardan derse geçiyorum. Hayır, beynimizi molalarda Hiçbir şeyle yormamalıyız. yirmi beş dakika ders öğreniyoruz. Tamam, güzel çalışıyoruz. E, geri kalan molada da öğrendiğimiz her şeyi karman çorman edip kısa süreli bellekten hemen atılmasını sağlıyoruz. Belleğin yerine yeni bilgiler alıyoruz. Biz ders çalışırken molalarda asla ve asla beynimizi yoracak aktiviteler yapmamalıyız. Mesela molada ne yapın? Açın bir müzik dinleyin ya da açın bir çay için, kahve için. Uzun süreli belleğe aktarmanız için gerekli olan zamanı kendinize kazandırın. Aralarda beyninizi çok meşgul edecek etkinlikler yapmayın. Buna benzer taktiklerle, örneğin Pomodoro taktiğinde olduğu gibi şuradaki uyarılarda bakın. Buna benzer molalar verebilirsiniz. Beyninizi çok fazla yormayacak molalar. Bir diğer konu da şu. Hocam ne yapacağız? Görselleştireceğiz. İlk slaytta hatırlayın sizlere gördüğümüz şeyleri daha çok, daha kolay uzun süreli belleğe transfer ederiz demiştik. Ne yapacağız? Kartlar oluşturacağız ve bunu çalışma masamızın karşısına, karşısına asacağız. Giderken gelirken şöyle gözümüz ona çarpacak ve biz farkında olmadan asmış olduğumuz o kartlardaki bilgileri öğrenmiş olacağız. Şemalar çizeceğiz, şekiller çizeceğiz. Mesela İngilizceden kelimeler yazacağız. Gelirken geçerken ona şöyle baktığımızda oradaki bilgileri fark etmeden, farkına varmadan gizil öğrenme dediğimiz şekilde beynimizin uzun süreli belleğine taşımaya, hapsetmeye çalışacağız. Bir de kendinizi test edeceksiniz. Öğrendiğiniz konuyu birine anlatın. Biraz önce demiştik ya, kişi öğrendiği şeyi anlatırsa öğrendiklerinin yüzde doksanını hatırlar. Kendinizi hem öğretmen yapın hem öğrenci yapın. Düşünün, şöyle hayal edin. Öğretmene size soru sordurun. Siz öğretmen olun aynı zamanda. Söyle bakalım şu neymiş deyin. Sonra öğretmene onu açıklıyormuş gibi içinizden, beyninizden onu öğretmene cevaplayın. Ya da bunu sınıfta yapabilirsiniz. Bir öğrenci arkadaşınız, sıra arkadaşınız size sorar. Siz ona cevap verirsiniz. Siz sorarsınız, o cevaplar şekilde. Bu şekilde kendinizi test edebilirsiniz. Bunu annenizle, babanızla, kardeşinizle, arkadaşınızla yapabilirsiniz. Ben sürekli öğrenciyken şunu yapardım. Hayalimden, öğretmen sorardı hayalimde, ben kendim cevaplamış olurdum. Buradaki en önemli şey ne biliyor musunuz? Sorulacak soruyu da siz kendiniz kafanızdan seçtiğiniz için aslında bu da size bir öğrenme deneyimi yaşatıyor. Soru sormak bir konuyu bilmenin en önemli kurallarından bir tanesi. Bir konuyla ilgili soru sorabiliyorsanız o konuyu çok iyi öğrenmişsiniz demektir. Bunu unutmayalım. Evet, gördüğünüz gibi sadece derste öğrendiklerimizle kalmıyoruz. Daha çok duyu organımızı işin içine katıyoruz. Gözümüzü, kulağımızı katıyoruz. Uygulama imkanımız varsa uygulama yapıyoruz ve diğerlerine öğreterek öğreniyoruz. Bunun yanında tekrarlar yapıyoruz. Ders çalışırken profesyonel çalışıyoruz. Molalarımıza dikkat ediyoruz. Aralarda çok fazla e, şeyle uğraşmıyoruz. Bir de en önemli şeyi söyleyeyim, en sona bıraktım. Konsolidasyon denen çok önemli bir kavram var öğrenmede. Ders çalıştıktan sonra yine dediğim gibi çok farklı aktiviteler yapmayı mümkünse kısa bir sonra, süre sonra uyuyun. Çünkü kısa süre sonra uyuduğunuzda öğrendiklerinizi hatırlama oranınız, eğer ki uzun süre sonra uyursanız, diyelim ki çalıştınız, yarım saat sonra uyudunuz, öğrendiklerinizi çok iyi hatırlarsınız. dört beş saat sonra uyursanız öğrendiklerinizi yüzde on altı az daha hatırlarsınız. Bu da iki bin altı yılında yapılmış bilimsel bir çalışma. Evet, öğrenmek bu şekilde kalıcı hale getirilebilir. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu tür videoların devamını bekliyorsanız eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Biz de bu öğrenme sisteminin devamını sizlere aktarırız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.